Uçak biletlerimizi.
Bu mesajlarınız Almanya'da yaşayan e, vatandaşlarımız içindi. Özellikle bölgemizde yaşayan vatandaşlarımız içindi. Peki Balıkesir'deki e, yaşayan hemşerilerimize, Balıkesirlilere bir mesajınız var mı?
Valla Balıkesir'deki vatandaşlarımız deyince tabii yüzüm gülmeye başladı. Şimdi orada hava da güzeldir. Ben hepsine en içten sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda e, daha ileriki dönem çok daha üst noktalarda sizleri görmek istediğimizi de ifade etmek durumundayım. Başarılarınızın devamı ama bir şey daha istiyorum. Bizleri unutmamanızı.
Ben, ben kalbimin yarısını burada bırakıp gidiyorum. Sizleri unutmam mümkün değil zaten.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.